Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turgay. Bugün sizlerle beraber bir haftalık silah çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Ben başlayalım. Instagram nickleri kopyalayacağım direkt. Şunları ben denemek için yapmıştım. Bunları koymuyorum. Nickleri kopyala yapıştır yapacağım. Şöyle. Şunu da koyalım. Bana çıkarsa bir tane daha çekiliş yap demiş. Çekiliş ismi iki kişiye bir haftalık silah. Kazanacak kişi sayısı iki. Yedek tarifi sıfır. Yalnızca bir katılım olsun. Dragon Wizard, iTalk on dört on dört. Ben bunları Instagram'dan yazacağım arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız da oyunda hata çıktığı için yeniden çekiyoruz. Dragon Wizard teslim ettik. iTalk on dört on dörte çıkmıştı. Bir hata çıktı ona da. Almadığımız var mı? Aldık. Şu benim denemek için yaptıklarım zaten. Bunlar aynı kişi. Aldık. Şunu da aldık. Çekiliş ismi aynısı yapalım. Kazanacak kişi sayısı bir. Yedek tarih sıfır. Çekelim. Kazanan The Way. Zaten bu benim arkadaşım. Başka katılan yok zaten. Kime çıkacak? Üçü de tanıdık bunların. Abone olmuyorsunuz ki ya. Abone olun. Çekilişe katılın. Beleş silah işte. Katılın çekilişe. Bedavadan silah dağıtıyoruz. Çekilişe katılmıyorsunuz ya. Bedava silah. Mesela ben şimdiden göndereyim bunu. Bir saniye. Direkt göndereyim ben bunu tak diye. Arda Mikaç.
<laughs> Bana çıktı.
Sen gir. Dur sana göndereyim direkt zaten.
Yok ben istemiyorum kanka silah senden.
Göndereceğim oğlum. Evet arkadaşlar, göndereceğiz şimdi.
Yok.
Ne göndereyim?
Deagle kanka, Deagle istiyorum.
Kanka gönderilmiyor. Denedik ya.
Ben de ben Deagle koyma koyma.
Koyacağım.
Amına koyayım, hadi koyma.
<laughs> Koyacağım.
Küfür ettim.
Küfür ettiğin yere de koyacağım kanka.
<laughs> Amına. Hadi kanka, hayır hayır yapma yapma.
Koyacağım. Koyacağım.
Sıra yapma lan.
Oğlum koyacağım.
Ha istemiyorum ben silah ya. Vallahi ben alacağım bir şey yok zaten.
Ben atarım. Senin M P T'nin kaç gün kalmıştı?
Oğlum Ustura ile Deagle istiyordum.
E, atılmıyor kanka, ne yapayım?
Tamam hadi şey on bir bine bir tane şey vardı. Ekstra. on bir.
Evet, göndereceğiz şimdi. Ne istiyorsun Arda? Arda?
Ha.
Ne istiyorsun? Hızlı.
Ha on bir bine şey işte.
Doldurma da on bir bin, çıkarma da on bir bin. Kanka hangisini istiyorsun?
O çıkarma at kanka o zaman.
Al, hangisini sen?
Attın mı?
Atacağım kanka. Dur. Ee, güle
Ya atma ya boş ver kanka benim param var alırım kanka.
güle kullan. Dur.
Ya
Sana bir de kanka tanıdıksın hediye göndereceğim. İçimden geldi. Cidden kanka içimden geldi.
hayır hayır. Kanka doldurma yollama bak bir de.
Kanka içimden geldi.
Ya Turan yapma oğlum ya. Kanka param var benim boş ver. Oğlum atma ha, çekiliş de istemiyorum lan. Bırak atma bir şey.
Kanka yolladım. Kanka içimden hayır, hayır bir şey yolladım.
Bir tane şey yolladın değil mi?
Bir de çakı yolladım. <laughs>
Ya kanka çakıyı ne yapayım ben?
Ne bileyim kullanırsın.
Para, parana yazık kanka. Bak kafana yazık demiyorum parana yazık.
Arkadaşlar bir dahaki çekilişlere katılmayı unutmayın bak. Beleşe silah niye katılmıyorsunuz?
Adam olun ya.
Beleşe silah niye katılmıyorsunuz anlamıyorum ki.
<laughs>
Beleş ya beleş. Katılıyorsunuz. Nick, Instagram yazıyorsunuz. Alın işte beleş silah. Neyse videoyu kapatıyorum ben. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Arada bay bay de. Çabuk.
Bay bay.